Ay ne diyorsun Ayfer abla? Bu sabah mı? Abdurrahman'ı da mı içeri almışlar? Ay yazık kız, o da askerden yeni gelmemiş miydi? Mahvolacak annesi şimdi. Mahallenin bütün çocuklarını mı hapse attılar? Hay Allah ya Rabbim ya. Ay boyları altında kalsın, boyları devrilsin değil mi? Evet. Görüyor musun kız Ayfer abla bir <laughs> nelere kadir yani <laughs> dünyalara bedel. Ama sen rahat ol. Sen rahat ol, Allah'ın izniyle defolup gittiler bugün mahalleden. Tabii tabii bugün. Aynen. Aynen çok şükür. Ayfer abla ben seni arayacağım. Hadi görüşürüz. Hadi. Kız, ne işin var senin bu saatte evde?
Ders boştu. Her yerim ağrıyor. Eve geldim ben de.
Hoş geldin. O zaman müjdemi isterim. Senin annene tercih ettiğin o haspalar var ya, bugün kuyruklarını arkalarına kıstırıp defolup gittiler mahalleden. Çok şükür. Ne haber?
İlk fırsatta ben de defolup gideceğim bu varoş yerden.
Ay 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 haspama bak. Yumurtadan çıktın da kabuğunu mu beğenmiyorsun kız? Ne oldu senin hayallerine? Ha? Hani bunlar lüks semtlerine geri döneceklerdi? Ha? Hani sen bunun kankitosu olacaktın da bunun çevresinden zengin koca bulacaktın. Hani? Kız kurban ol sen bizim mahallemize be. Bak şimdi köpekler gibi geliyor şimdi hallerine. Sürünüyorlar şimdi sokaklarda. Kız aç şu kapıyı. İndirmeyeyim vallahi camı indiririm kafana aç.
Yalan yanlış herkes bir şey kattı zar üstüne. Kadının boşa günahına girdiler.
Mirat'ta da bir şey yok yani.
Yok kızım, haşa. Hem Mirat'ı bilmez misin sen? Affan'ın torunu o. Dedesi gibi düşkünün elinden tutar. O da bunlara kol kanat gerdi işte.
Hamileymiş ama kadın.
He, hamile. Kocasını kaybetmeden önce kalmış divane. Biri karnında üç yetimle ortada. Ayfer, çok büyük günaha girdiniz kızım. Camiyi halıyla donatsanız bu vebalden kurtulamazsınız.
Ah be Cemile abla, nasıl uyduk biz şeytana?
İmamın karısı sohbette dediydi, hatırlarsın. Dedikoduyla fitne şeytan işidir diye. Ne çekiyorsak bu çenemizden çekiyoruz.
Desene bizim damat pisi pisine girdi içeri.
Ona üzüleceğine denizleri üzülsen. Katır yüküyle hakaret yediler. Kafaları gözleri de yarıldı.
Aman be Cemile abla, bekle hemen gidip bir helallik alalım.
Geçmiş olsun. Kadın sabah çoluğunu çocuğunu alıp gitti. Sen şimdi kadınları topla, tövbe etsinler.
Cemile abla! Ay deli edecek bu kadın beni. Ha prensese bak, yayıla yayıla gelsen. Kız aklım çıkıyor çıkarken şu evden bir haber ver diyorum ya. Bir şey oldun sanıyorum.
Ayfer'e kadar gittim.
Ha bunun damadını da içeri almışlar. Ona mı gittin?
Kız sen ne rahatsın öyle. Hiç mi vicdanın sızlamıyor?
Ay bu da taktı bana. Ay kız Cemile abla, benim bir suçum günahım olsa herhalde polisler gelip beni de alır götürürlerdi içeri değil mi? Yok ki bak sapasağlam dışarıdayım.
Sen de bunun hesabını elbet öteki tarafta verirsin. Kaç kişi girdi dama? O kadıncağız çoluk çocuğuyla sokağın ortasında kaldı. Hep senin şu çenen yüzünden.
Çeneme kurban olsun bütün mahallebe.
Sen bizi fişekledin Fikriye.
Senin yüzünden günah aldık. Kız ne alakası var, ne günah be? Ben mi size dedim gidin el alemin evini, camlarını, pencerelerini indirin de karıyı yerlerde sürükleyin diye?
Çocuklarımız, kocalarımız senin yüzünden içeride.
Tövbe de kız, tövbe de. Yalan konuşmak büyük günah. Keskin sirke küpüne zararmış. Herkes de ettiği cezanın bedelini öder. Ben hiçbir şey yapmadım.
Hele şunun dediğine bak.
Yılanın başı.
Evet yılanın başı.
Hep senin yüzünden.
Kocalarımız hapiste.
Ahlaksız kadın. Kötüsün sen.
Kocalarımız hapiste. Senin
Yılansın yılan.
Çoluğum çocuğum.
yüzünden, senin
Senin
Damadım senin yüzünden
yüzünden,
yüzünden oldu.
içeride.
senin yüzünden, senin yüzünden.
Torunlarım ortada kaldı. Kötü insansın sen. Kötüsün sen. Ahlaksız kadın. Mahallenin en kötüsü. Ahlaksız.